Sevgili dostlar, sizinle bir konuyu tekrar istişare etmek istiyorum. Burası rakım dokuz yüz, Ulubey'in bir köyü. Çambaşı Yaylası rakımına yakın, az kalmış. Bir dört yüz beş yüz metre var. dokuz yüz metre civarı. Ee, bu bahçemiz ekseriyetle yüzde doksan beş çakıldak fındık. Size bir şey bahsetmek istiyorum. Bizim bölgede de e, çakıldak fındık var ama eğer toprağınız iyi ise, yani altı say değilse, kayalık değilse, biraz derin toprağı varsa, işte size bir çakıldak fındık dalı. Bakın kalınlığına bakın. Rahat on yaşından fazla, çapı da var. Yani demek istediğim, yani ee, bizim bölgelerde şu diyorlar, yok çakıldak erken yaşlanıyor vesaire. Eğer bahçenin, toprağınızın durumuna göre tabii bu e, dediklerimizin kısmen doğruluk payı var ama çakıldak fındığın yani yaş olarak daha ileri yaşayabilen, e, çapını alabilen bir fındık. Eğer bu erken yaşta terbiye edilirse, budaması yapılabilirse, bakın bu çok yukarıdan taşlanmış. Yani eğer şuralardan taşlanabilseydi, bakın hatta şuradan kesim yapılmış, şuradan yeni sürgünler çıkıyor. Yani erken budama yapılarak taşlandırılmış olsa ve şu şekilde çapını alırsa, bakın sevgili dostlar, çakıldak fındık dalındaki sürgünleri de çoğaltırsak verimi çok arttırabiliriz. Yani bahçenin durumuna göre çakıldak fındık erken yaşlanmıyor dostlar. Eğer toprağın iyi değilse istersen oraya farklı bir fındık dik, o da erken yaşlanır. Yani kendini geliştiremiyorsa, saçak köklerini yayamıyorsa erken yaşlanabilir. Ama işte gördüğünüz gibi çakıldak fındık dalı on yaşının üstünde, belki de daha fazla da olabilir. Yani e, bu on sene daha yaşar, yirmi sene, yirmi beş sene bu fındık dalı iyi besleyebilirsek bu fındık dalı da yaşayabilir. Son olarak söylemek istediğim, bahçenin durumuna, toprağın durumuna göre çakıldak fındık dalı da çok rahat, güzelce taşlanabilir, yirmi yirmi beş sene yaşayabilir. Hocam şu arkadaki dalları da çekebilirsen. Bakın orada da o kalınlıkta var. Bunlar yağlı fındık değil. Bunlar çakıldak fındık dalı. Evet, görüyorsunuz. Çapa bakın. Normalde benim önceki videolarımda bu kalınlıkta hiç çakıldak fındık e, ocağı görmemiştik. Evet, şimdilik herkese kolaylıklar diliyorum.